Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesinde molaliteyi işleyeceğiz. Derişimlerde arkadaşlar en son bölüm molalite olacak. Şimdi molalite deyince ne anlıyoruz arkadaşlar? 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısıdır. Şimdi bunu molarite ile karıştırmayalım. Molarite neydi? 1 litre çözeltide çözülmüş maddenin mol sayısıdır. Molalite ise arkadaşlar 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısı olarak ifade edilir. Molarite büyük M ile gösterilirken molalite küçük m ile gösterilir. Dikkat! Birimi nedir hocam? Molal veya mol bölü kilogram. Buradaki kilogram kimindir arkadaşlar? Çözücünündür diyoruz. Molalite, molal derişim yani en çözünen, çözünen maddenin mol sayısının M çözücüye oranı. Çözücünün kütlesi hangi türden alınmalı? Kesinlikle kilogram türünden alınmalı. Dolayısıyla molalite mol bölü kilogram olarak bulunur diyeceğiz. Evet, şimdi ilk sorumuz 800 gram suda 11,6 gram NaCl sodyum klorür çözünmesiyle hazırlanan çözeltinin molal derişimi nedir diye arkadaşlar sormakta. Evet. Şimdi molalite arkadaşlar nedir dedik? N çözünen bölü nedir arkadaşlar? M çözücü hangi türden arkadaşlar? Kilogram türünden diyoruz. Evet. Şimdi N eşittir arkadaşlar. NaCl kaç? 58. M bölü MA'dan yazıyorum. Dikkat. 11,6 bölü 58 eşittir ne olur buradan? 0,2 mol olur arkadaşlar. Peki su kaç arkadaşlar? 800 gram su. Peki 800 gram su kaç kilogramdır? Hatırlayalım. 1 kilogram 1000 grama eşittir arkadaşlar. 1 kilogram 1000 gram. O zaman 800 gram arkadaşlar 1000'e bölerek kilograma dönüştürebilirsiniz. 0,8 kilograma eşittir. Yazıyorum molarite bir daha 0,2 bölü ne olur arkadaşlar? 0,8. Buradan ne gelecektir? 0,25 molar gelecektir arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci sorumuz arkadaşlar 72 gram glikoz bir miktar suda çözündüğünde derişimi ne oluyormuş? 0,8 molal oluyor arkadaşlar. Evet. Buna göre diyor kullanılan su miktarı kaç gramdır? Kaç gramdır? Arkadaşlar şimdi glikozun mol sayısını önce bulabilirim. N eşittir M bölü MA'dan arkadaşlar çözünenin mol sayısını bulalım. 72 bölü 180.
Buradan kaç mol gelir arkadaşlar? Buradan yaparsanız 0,4 mol gelir diyeceğiz. Molal derişimimiz de belli. Molal derişimimiz kaç arkadaşlar? 0,8 eşittir. Çözünenin molü kaç arkadaşlar? 0,4 bölü X çözücü hangi türden? Kilogram türünden. Buradan X kaç kilogram gelecek arkadaşlar? Sadeleştirelim şöyle. Burası 2 iken burası 1 olur. Yani 1 bölü 2 olur. Yani 0 arkadaşlar virgül 5 kilogram. Peki hatırlayalım. 1 kilogram 1000 gramdı. 0,5 kilogram arkadaşlar 1000 ile çarparak grama dönüştürebilirsiniz. O da 500 gram olur diyoruz. Cevap C şıkkı. Peki bir diğer sorumuz. Yoğunluğu 1,25 olan sodyum hidroksit çözeltisinin derişimi 6,25 molar olup hacmi arkadaşlar 500 mililitredir. Buna göre diyor ki çözeltinin molal derişimi kaçtır? Çözeltinin bizden neyini soruyor? Molal derişimini soruyor arkadaşlar. Evet, bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Şöyle öncelikle çözelti D çözelti eşittir M çözelti bölü V çözeltiden yola çıkarak ben ne yapabilirim arkadaşlar? Çözeltinin kütlesini bulabilirim arkadaşlar. Evet. Nasıl? D çözelti kaçmış arkadaşlar? 1,25 eşittir. M çözeltiyi ben bilmiyorum arkadaşlar. V çözeltimiz kaç mililitre? Bakınız burayı mililitre vermiş ya, gram bölü mililitre. Burayı da 500 mililitre vermiş. O zaman direkt bu şekilde yazıyorsunuz. M arkadaşlar çözelti. Buradan kaç gelecektir arkadaşlar? Çarparsanız bakınız şu şöyle yazıyorum. 1,25 çarpı 500 arkadaşlar. M çözelti eşittir. Şu sıfırlar giderse şurası 125 olur. 5 kere 5 25. 5 kere 2 10. Elde 2. 5 kere 1 5. 625 gram yapıyor. Bu çözeltinin neyidir arkadaşlar? Kütlesidir diyoruz. Peki şimdi arkadaşlar bir de bana molariteyi vermiş. Molariteyi vermiş. Denizde yüzen 10 Mahmut'u mankeni ya da kullanarak ben ne yapabilirim? Kütlece yüzdeyi bulabilirim. Yani bu çözeltide kütlece hangi oranda sodyum hidroksit bulunmuştur? Vardır, onu tespit edeceğiz arkadaşlar. Onu hemen belirleyelim. Bakınız molarite kaçmış arkadaşlar? 6,25 eşittir. Yoğunluğumuz kaç? 1,25'ler arkadaşlar. Çarpı yüzde, yüzdeyi bilmiyorum. Çarpı 10 bölü ne olur? MA. MA kaç? Arkadaşlar MA değerimiz 40'tır diyoruz sevgili arkadaşlar. Şuna şunu sadeleştirelim. Sadeleştirdiğiniz zaman arkadaşlar buradan 5 gelecektir. 5 ile 10'u sadeleştirin 2 gelecektir. Buradan yüzdemiz arkadaşlar 40 bölü 2'den %20. Demek ki NaOH yüzde kaçlıkmış arkadaşlar? %20'likmiş. O zaman ne yapalım? Bu 625'in %20'sini alalım arkadaşlar. Hemen alıyorum bakınız. 625'in evet %20'sini alırsam ne gelir? Bakınız sadeleştirelim şöyle. 5 defa var arkadaşlar. 5 defa var. 625'i 5'e bölelim. 625'i arkadaşlar 5'e bölersek 125 gram gelecektir. Evet 125 gram ne var? NaOH var. Şimdi 625'in 125 gramı NaOH ise o zaman bunun 500 gramı kimdir arkadaşlar? Sudur diyoruz. 500 gram su kaç kilogramdır peki? 0,5 kilogramdır diyoruz değerli arkadaşlar. 0,5 kilograma eşittir diyoruz arkadaşlar. Peki şimdi benden neyini istiyor? Molal derişimini istiyor sevgili arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. NaOH'ın önce bir molünü bulalım. Yani 125 bölü 40 diyelim değerli arkadaşlar. M bölü MA'dan. Ondan sonra zaten bulduğumuz su miktarı belli. Molal derişim eşittir arkadaşlar. Molal derişim eşittir. 125 bakınız bölü 40 bölü 0,5 kilogram. 0 evet 5 kilogram yazalım. Arkadaşlar 125 bölü 40 aynen yazdım bunu. Bu 0,5 1 bölü 2 demek, ters çevirip çarpacağım. Çarpı 2 diyebilir miyim? Bu şekilde diyebilirim. Sadeleştirirseniz arkadaşlar burası ne gelecektir? 20 gelecektir. 125'i arkadaşlar aslında 2 ile sadeleştirirseniz ne olur? Arkadaşlar 62,5 bölü 10 olur. Arkadaşlar o da 6,25 molal gelecektir diyoruz. 6,25 molal olacaktır arkadaşlar. Peki dördüncü soru. 10 mililitre metanol üzerine su eklenerek hacmi 100 mililitreye ne yapılıyor arkadaşlar? Tamamlanıyor. Oluşan <clears throat> metanol çözeltisinin yoğunluğu neymiş? 0,88 gram bölü mililitre. Buna göre çözeltinin molal derişimi arkadaşlar kaçtır? Şimdi arkadaşlar molaliteyi bulmak için bana ne lazım? Bakınız bir daha yazıyorum. N çözünen. Çözünenin neyi lazım? Molü lazım. Bir de M arkadaşlar çözücünün kütlesi lazım. Hangi türden? Kilogram türünden. Öncelikle arkadaşlar çözünen maddelerin Maddenin mol sayısını bulmam gerekiyor arkadaşlar. Nasıl bulacağım? Şimdi bunun arkadaşlar yoğunluğu verilmiş. Bakınız. Alkol için yazıyorum. Metil alkol için arkadaşlar. Yoğunluğu bana verilmiş. D eşittir. Bakınız M bölü V yazalım. Kütlesini bulalım. 0,8 eşittir arkadaşlar. M bölü hacmi 10. Buradan kütlemiz kaç gelecek arkadaşlar? 8 gram gelecektir diyoruz. 8 gram gelecektir. Bir de arkadaşlar çözeltinin kütlesini bulalım. Çözelti arkadaşlar için yapalım. D eşittir M bölü V. D kaç çözeltinin? Bakınız 0,88 değil mi arkadaşlar? 0,88 diyoruz. M çözeltiyi biliyor muyuz? Bilmiyorum arkadaşlar. M çözelti olarak yazalım. Şöyle şuraya şu şekilde bir çizelim. Karışmasın. M çözelti bölü hacmimiz kaç? Çözeltinin hacmi arkadaşlar 100. 100. M çözelti buradan ne gelir arkadaşlar? 0,88 çarpı 100 derseniz buradan 88 gram gelecektir arkadaşlar. 88 gram. Şimdi alkolün kütlesi kaçtır? Burası alkoldü arkadaşlar. 8. 88'den arkadaşlar biz 8'i çıkarırsak 80 gram ne elde etmiş oluruz? Su elde etmiş oluruz arkadaşlar. 80 gram su, yani M su 80 gram, o da ne olur? 0,08 kilogram olmaz mı? Hani gramı arkadaşlar kilograma dönüştürebilmek için ne yapmam lazım biliyorsunuz? 1000'e bölmem lazım. Evet. Şimdi buradan geldik. Bakınız tekrar şuraya yazalım. M eşittir. Formülü belli zaten. N çözünen kaçtır arkadaşlar? Çözünenin molü. Şuradan onu tamamlayalım. N çözünen alkolün kütlesi arkadaşlar 8. 8 bölü MA'sı kaç arkadaşlar? 32. Burada arkadaşlar 1 bölü 4 mol gelecektir. Evet, 1 bölü 4 mol gelecektir. Şimdi 1 bölü 4 molü yazalım buraya. 1 bölü 4 molü yazdım. Peki. Miktarımız kaç arkadaşlar? 0,08. Evet, 0, arkadaşlar 0,8 kilogram. Peki molalite ne olur arkadaşlar? 1 bölü 4. Aynen yazdım. Bu 8 bölü 100'dür biliyorsunuz. 8 bölü 100. 100 bölü 8 olarak yazabilir miyim? 100 bölü 8 olarak arkadaşlar yazabilirim. Şunu şunu sadeleştirirseniz 25 defa var. 25'i 8'e bölersem arkadaşlar 25 arkadaşlar bölü 8 diyorum. Şimdi sadeleştirecek olursak 12,5 bölü 4 diyebiliriz değil mi arkadaşlar? 12,5 bölü 4 ya da 6,25 bölü 2, o da arkadaşlar ne olur? Evet, 3,125 molal olacaktır. Evet, cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle molalite bölümünü burada tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar.